Arkadaşlar, Zeynep'in mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, Allah'a şükür. Allah iyilik versin, sağlık sıhhat versin, huzur versin bizlere. Daha da iyi olalım. Bu arada hayırlı cumalarınızı diliyorum. Bu mübarek günde kimin ne dileği varsa Allah kabul etsin inşallah. Ben de dahil içine.
Amin.
Şimdi biz kendimize yemek yapacağız. Sizle beraber yapmak istiyoruz. Tavuk etini böyle doğradık. Kavurma yapacağız. Böyle sebzeli, biberli, soğanlı.
Burada da yeşil köftelerimiz var. Buzluktan çıkardık. Onları kızartacağız. Ve burada da yeşilliklerimiz var. Salata yapacağız.
Hep beraber yapalım. Aşama aşama görelim.
Evet. Bir an önce yapalım çünkü çok açım.
Şuraya da ben köftenin yağını koyayım. Şurada bak. Değil mi?
Hı. Kabloyu çektiğimiz için arkadaşlar mecbur çakmakla çünkü sabah kablo yandı. Ve her şey kaldı ortada. Evet, şu an annem ne yapıyor?
Şu an annem bir yandan işte eti koydu. Köftenin yağını koydum.
Evet, bir an önce de.
Bir de salata yapıyorum.
Evet.
Derya o kadar acıkmış ki.
Kahvaltı etmedim arkadaşlar. Geç uyandım ve hala uykusuz gibi hissediyorum kendimi. Salataya yağsız olandan bana ayır, tamam mı biraz? Bibersiz ve soğansız tarafından da.
Niye soğansız, bibersiz?
Soğan sevmiyorum. Biber de zaten sevmiyorum. Salatanın içinde çiğ sevmiyorum yani. Öyle. Salatalık, domates kıvırcık koyduğun zaman ayır. Çünkü içine sote koyup salata yapacağım arkadaşlar.
Ne yaptın?
Kafam acıdı.
Onu niye oraya atmışım ki sen?
Yer bulamadım. O leğenin üstüne boyum yetmedi. Kapattım. Bunlar da annemin yaptığı yeşil köfteler arkadaşlar.
Bence kıvırcık fazla geldi.
Çözülmemişler ya.
Çözülmeye başlamışlar.
Yapma yapma. Birini aldım kırdım zaten.
Niye?
Bir şey ayırayım derken kırdım.
Evet. Efendim anne?
Çok mu acıktın?
Evet.
Salatamı göster.
Çok acıktım.
Yeter mi bu yeşillik?
Yeter yeter.
Yeter değil mi?
Evet, bana ondan biraz ayır.
Salatalık da mı yemiyorsun sen?
Yo, salatalık da yiyorum.
Ne diyorsun?
Ben salatalığı büyük büyük doğruyorum ya.
Ha.
O yüzden.
Ha sen kendine ayrı salatalık doğrayacaksın he?
Hı hı.
Ha.
Jülyen şekilde doğruyorum ki daha çok doyurucu olsun.
Ha. Ha. Tamam.
Sadece kıvırcık ayırırsın.
Tamam.
Etten de zaten ayırırsın.
Yeter nasıl ayıracağım?
Salatanın içine katacağım ya ben.
Ha.
Öyle yağlı yemeyeyim.
Ha, ha.
Evet arkadaşlar, diyette olduğum için sağlıklı <laughs> beslenmem lazım. Ama proteinden de kaçmamam lazım.
Tamam ben sana buraya şey koyayım. Kılıcı koyayım.
Evet.
Yeter mi?
Yeter yeter. Arkadaşlar şu an biberleri jülyen şekilde doğruyoruz. Annem doğruyor. Ben doğramıyorum. Ben de burada etlere baktım demin. Öyle. Bunlara şeye koyacaksın. Kavurmaya.
Ha, ha, bunları kavurma için.
Ay en sevdiğim.
İlk insan gibi ne? Ay en sevdiğim.
Kırmızı biber hastasıyım arkadaşlar ben. Asla yeşil biber sevmem yani mesela. Herhangi bir şekilde ama kırmızı biber olmazsa olmazım.
Bir araba bir dönme dönme. Gitme torunum vuracaklar. Kanadını
Küçükken annemin dizine oturup arkadaşlar ilahi söylerdik annemle, biliyor musunuz? Hala ilahi kitabım var bende. Bir tane vardı, kaybolmuş diye çok ağlamıştım. Annem de Eminönü'nden almıştı bize. Bana. Hatta. Ve
Arkadaşlar bu sacım çok güzel. BİM'e gelmişti. Ben çok beğenmiştim.
ablam da aldı.
Kızım da bana almıştı. Böyle kavurmalar için falan çok güzel oluyor. Böyle bir de kapağı var. Bir dahaki gelişinde kaçırmayın, siz de alın.
Ve aç olan ben.
Şimdi ben salata için domateslerimi doğrayayım.
Evet. Evet anne. Bunlar da hala
Çözülmedi değil mi?
erimeye başlamışlar. Çözülmeye başlamışlar.
Tamam öyle yapma, ezilmesin anne.
Peki anneciğim.
Ben daha gideceğim, denize alacağım.
Evet, saat kaç? Bakayım. Saat 4.
Şunu kavurmaya koyacağım, şunu da salataya koyacağım.
O zaman anne salatan bittikten sonra geri buraya gelelim, tamam mı?
Hı?
Salatan bittikten sonra.
Heh.
Tekrardan buraya dönelim.
Tamam.
Evet.
Evet.
Annem bunları da koydu. Biberleri, soğanları da koydu arkadaşlar.
Aç bak, aç bak, aç bak.
Ay çok güzel.
Karıştırayım ben onu. Evet arkadaşlar, içine
Buraya da yeşil köftenin yağını koydu. İçine de ve soğanları koydu.
biberlerimizi koyduk, işte soğanlarımızı koyduk. Onlarla biraz harmanlaşsın. Baharatımızı koyacağız.
Şöyle göstereyim bir daha. Buraya da köftenin yağını koydu. Karanlık olduğu için görünmüyor ama.
Bir şey yapsana ama şey yok ya.
Fiş yandı ya.
Yani.
Öyle. Arkadaşlar. Salatamız zaten hazır. İçli köfteler de burada erimişler.
Öyle.
Öyle.
Öyle. Evet anne, bir şey demek ister misin? Bir şey söylemek ister misin?
Takipte kalsınlar. Beğeni atsınlar, like atsınlar.
Başka?
Allah'a emanet olsunlar. Kendilerine iyi baksınlar.
O zaman harmanlamaya başladığım zaman geliyorum. Tamam? Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi baharatlarımızı atıyoruz. Karabiber.
Anne çok koydun.
Yok. Toz biber. Kimyon. Hafiften kekik serpeceğim içine.
Bunlar da köfteler.
Yarım kaşık köy salçası koyacağım. Ev salçası.
Annemin kendi yaptığı salça yani arkadaşlar.
Hiç yağ koymadım ha. Kendi yağında pişti.
Güzel. Pişti mi yani şimdi?
Yok kızım, biraz daha pişsin. Baharatları harmanlıyorum ya. Şurada bezim vardı, bana versene bir. Belki gözleri de kalacak ama işte ben özür diliyorum herkesten. Ben de işte bir şeyler yapıp paylaşmak istiyorum o yüzden, yoksa haddim değil böyle göstererek yapmak. Hepinizden özür diliyorum. Hakkınızı helal edin.
Köftelerimiz kızarıyor. Biz sofrayı senince.
Biz buradayız, siz de burada olun arkadaşlar. 3. Evet. Arkadaşlar köfteler kızardı ama bunlar çok eridiği için açıldı şuradakiler. Ve sonuç. Bu da salata. <laughs> Sosladım.
Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar bugünlük. Yemeğimizi yaptık. Sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.
Evet, bana da afiyet olsun.
Zeynep'in mutfağında kalın. Beğenilerinizi, abonelerinizi unutmayın lütfen. Like atın, yorum yapın. Biz buradayız, siz de burada olun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Hepinizi çok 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 öpüyoruz arkadaşlar. Son halleri.